Kocayayla Bakım Evi bin beş yüz metre rakım. Yer yer iki metre, üç metre, dört metreyi bulan kar kalınlığı var. Şu an ekiplerimiz otuz altı saattir yolu açabilmek için aktif bir şekilde çalışmaktadır. Ee, hava şartları el verdiği süre içerisinde en kısa sürede yolu ulaşıma açmak için gayret gösteriyoruz. Ee, özel idaresinden de takviye dozer getirttirdik. Kendi ekipmanlarımız, kendi personelimiz seferber bir şekilde yirmi gündür burada aktif bir şekilde çalışmaktalar. Yolu ulaşıma sağlayabilmek için de özveri göstermektedirler. Ekip arabası, iki greyder, iki kepçe, bir dozer ve iki kurtarma aracıyla şu an e, vatandaşlarımıza hizmet etmek için gayret gösteriyoruz. Geçen gün yaşadığımız kısa bir olayı anlatmak isterim. altı vatandaşımız burada karda mahsur kaldılar. Onları kurtarmak isterken biz de kendi araçlarımızla mahsur kaldı ama e, kendimiz burada ekiplerimizle yürüyerek o vatandaşlarımızı, o mağduriyetini giderdik ve on iki saatlik çalışmanın sonunda o vatandaşlarımızı tekrar e, Domaniç ilçeye indirdik.